Herkese merhaba. Gelin tarihin en korkunç olaylarından birinin tam kalbine hep birlikte bir yolculuk yapalım. Bugün koskoca bir şehri hayalete çeviren, bir imparatorluğun çöküşünü hızlandıran ve nükleer enerjiyle ilişkimizi sonsuza dek değiştiren Çernobil felaketinin anatomisini çıkarıyoruz.
Her şey aslında tam olarak bu sözlerde gizli olan o görünmez tehditle başladı. Düşünün, göremediğiniz, dokunamadığınız ama nefes aldığınız her an içinize işleyen bir düşman. Bu sözler bugün o yasaklı bölgeyi ziyaret eden birine ait ve radyasyonun o tüyler ürpertici doğasını kusursuz bir şekilde anlatıyor. Şimdi şu iki fotoğrafa bir bakın. Sol tarafta Sovyetler Birliği'nin göz bebeği, o model şehir Pripyat'ın cıvıl cıvıl halini görüyorsunuz. Sağda ise bugünkü hali. Doğa, insanın terk ettiği her yeri geri alırmış derler ya, işte bu onun en çarpıcı örneği. Bir zamanların o geniş caddesi şimdi ağaçların altında kaybolmuş durumda.
Ve işte bir tane daha. Bir zamanlar insanların buluştuğu, filmler izlediği, sosyalleştiği o görkemli kültür sarayı, şimdi ise çürüyen bir harabe. Peki nasıl oldu bu? Modern, canlı bir şehir nasıl oldu da bir gecede hayalet bir kasabaya dönüştü? Burada tam olarak ne yaşandı?
İşte şimdi gelin bu sorunun cevabına dalalım. Bizi o geceye, 26 Nisan 1986'ya götürecek bu bölümde patlamanın arkasındaki nedeni inceleyeceğiz. Hem reaktörün tasarımındaki o ölümcül kusurları hem de o gece arka arkaya alınan o feci kararları masaya yatıracağız.
Felaketin tohumları aslında reaktörün ta kendisinde, tasarımında gizliydi. Bu RBMK tipi reaktörler doğası gereği inanılmaz derecede kararsızdı. Şöyle hayal edin, freni patlamış ve hızlandıkça gaz pedalına kendi kendine daha çok basan bir araba. Korkunç değil mi? Soğutma suyu buhara dönüştükçe reaktör daha da ısınıyor, daha da kontrolden çıkıyordu. Daha da beteri acil durum kapatma düğmesi. Reaktörü durdurması gereken o düğme, grafit uçlu kontrol çubukları yüzünden ilk birkaç saniyede gücü anlık olarak fırlatıyordu. Ve en acısı ne biliyor musunuz? Bu ölümcül kusurlar o reaktörü işleten operatörlerden bir devlet sırrı gibi saklanmıştı.
İşin en ironik tarafı da şu ki, bütün bu felaket aslında bir güvenlik testiyle başladı. Amaçları neydi peki? Olası bir elektrik kesintisi durumunda acil durum jeneratörleri devreye girene kadarki o bir dakikalık boşlukta türbinlerin kendi yavaşlama gücüyle soğutma pompalarını çalıştırıp çalıştıramayacağını görmekti. Yani niyet iyiydi.
Ama o gece her şey, ama her şey ters gitti. Test ertelendi ve iş tecrübesiz gece vardiyasına kaldı. Güç hedeflenen seviyenin çok çok altına, neredeyse sıfıra indi. Amir Anatoly Dyatlov'un baskısıyla da operatörler gücü tekrar arttırmak için bütün güvenlik kurallarını çiğnedi ve neredeyse tüm kontrol çubuklarını reaktörden çıkardı. O an reaktör pimi çekilmiş bir bombadan farksızdı.
Ve gerilim artık tavan yapıyor, test başladığında reaktör en tehlikeli, en kararsız durumundaydı. Şimdi gelin dünyanın kaderini değiştiren o saniyelere, o son anlara odaklanalım.
Saat gece 1'i 23 geçe test başladı, su akışı azaldı ve reaktörün gücü aniden fırladı. Panik içinde 36 saniye sonra acil kapatma düğmesine basıldı. Ama işte o an o ölümcül tasarım hatası devreye girdi. Grafit uçlar çekirdeğe girerken gücü bir anda patlattı. Bu bardağı taşıran son damlaydı. Saniyeler içinde önce korkunç bir buhar patlaması, hemen ardından da reaktör binasını paramparça eden devasa bir hidrojen patlaması yaşandı.
Patlamanın şiddetini hayal edebiliyor musunuz? Reaktörün 2000 tonluk kapağı sanki bir oyuncakmış gibi havaya fırladı. Reaktörün kalbi artık atmosfere tamamen açıktı. Yanan grafit adeta bir baca gibi, Hiroşima'ya atılan bombanın yüzlerce katı radyoaktif parçacığı gökyüzüne püskürtmeye başladı.
Patlamanın ardından Sovyet yönetimi felaketin boyutlarını gizlemeye çalıştı ama bu öyle halının altına süpürülecek gibi bir sır değildi. Bu sır saklanamayacak kadar büyüktü. Şimdi kazanın yerel bir trajediden nasıl küresel bir felakete dönüştüğünü görelim.
Bu grafik aslında her şeyi anlatıyor. Çernobil'in atmosfere saldığı radyoaktif materyalin miktarı tek bir atom bombasının yarattığı serpintiden yüzlerce kat daha fazlaydı. Bu zehirli bulut rüzgarlarla tüm Avrupa'ya, hatta bizim ülkemize kadar yayıldı.
Peki ya insanlar? Reaktörden sadece birkaç kilometre uzakta Pripyat'ta yaşayan 50 bin kişinin tahliye edilmesi için tamı tamına 36 saat beklendi. Bu inanılmaz gecikme binlerce masum insanın gereksiz yere korkunç dozda radyasyona maruz kalmasına neden oldu.
Sovyetler Birliği derin bir sessizliğe gömülmüşken, gerçek binlerce kilometre ötede ortaya çıktı. İsveç'teki bir nükleer santralde çalışan işçilerin ayakkabılarında yüksek radyasyon tespit edildi. Alarmlar çalmaya başlayınca dünya bu felaketten haberdar oldu ve Sovyetler artık olanları kabul etmek zorunda kaldı.
Şimdi hikayeyi günümüze taşıyalım. Çernobil'in ardında bıraktığı o kalıcı mirası, hem topraklardaki yaraları hem de insanlık olarak öğrendiğimiz o çok acı dersleri inceleyelim.
Felaketin bedeli korkunçtu. Likidatörler olarak bilinen yarım milyondan fazla asker ve sivil, kelimenin tam anlamıyla hayatları pahasına o cehennemi temizledi. Reaktörün üzeri önce alelacele bir beton lahit ile kapatıldı, yıllar sonra ise 1,5 milyar dolara mal olan ve 100 yıl dayanması hedeflenen devasa bir çelik kalkanla örtüldü.
Bu yapı, insan eliyle hareket ettirilen en büyük yapıydı ve maliyeti zaten sallantıda olan Sovyet ekonomisine indirilen son darbelerden biri oldu. Ve bu da Çernobil'in en şaşırtıcı, en ironik miraslarından biri. İnsanlar bölgeyi terk edince doğa inanılmaz bir hızla geri döndü. Bugün yasaklı bölge, kurtların, geyiklerin, vaşakların ve hatta ayıların özgürce yaşadığı, eşi benzeri olmayan bir doğa rezervine dönüştü. İnsan için bir felaket olan yer, yaban hayatı için bir sığınak oldu.
Belki de Çernobil'in en önemli mirası, nükleer güvenliğe bakışımızı temelden değiştirmesi. Bu felaketten sonra uluslararası işbirliği arttı, güvenlik protokolleri en üst seviyeye çıkarıldı. Ama ders sadece nükleer güvenlikle ilgili değildi. Felaketi gizleme çabası, Sovyet rejimine olan güveni hem ülke içinde hem de uluslararası alanda tamamen yok etti ve birçok tarihçiye göre birliğin çöküşünü hızlandıran en önemli olaylardan biri oldu.
Sonuç olarak Çernobil sadece bir nükleer kaza değil, aynı zamanda insanlığın teknolojiyle olan ilişkisini, kibrini ve sorumluluğunu sorgulatan bir olay. Bize en büyük gücümüzün aynı zamanda en büyük zaafımız olabileceğini hatırlatıyor. Peki bir teknolojinin nihai bedeli ne olabilir? Bu soru üzerine hepimizin düşünmesi gerek.